Hepinize selamlar arkadaşlar. Bayağı uzun bir süredir Warframe'e plat kasma içerikleri veya Warframe içerikleri gelmiyordu. Bu benim işimden dolayı çalıştığım için, Warframe'de çok uzun soluklu bir oyun olduğu için arkadaşlar, uzun süreler Warframe oynamanız gerektiğiniz için, 4-5 saat farm yaptırmaya gerektiğiniz için ve bu da beni açıkçası birazcık zorluyordu. Her neyse, umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz geri gelmiş, işte hiç gitmemiştir. <laughs> Kusura bakmayın, bazı konuşamıyorum yorgunluktan. Şimdi arkadaşlar bugün Operasyon Jade ile alakalı birkaç tane ipucu vereceğim. Şimdi Operasyon Jade'de plat kasan arkadaşlar gördüm. Özellikle bazı arkadaşlar var ki ellerine geçen Arcane Energizing modlarını direkt Warframe Market'te satıyorlar. İlk öncelikle Arcane Energizing modları Warframe'deki en değerli Arcane'lerden birisi arkadaşlar ve Operasyon Jade gittiğinde sizin eğer Arcane Energizer'ınız yoksa diğer insanlardan satın almak zorunda kalacaksınız. Hem de o kadar düşük fiyatlara satıyorlarmış ki 80 plat, 70 plat, 100 plata gibi bir düşük platlara satış oluyormuş. Eğer Arcane Energizer'ınız tamsa ve plata ihtiyacınız varsa yani belki bir tane falan satın. Hani çok çok platı zaten 80 platı ben yani diğer plat kasma videolarımı izleyen insanlar da kasabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Onun yanı sıra Operasyon Jade gittikten 2 hafta sonra veya 1,5 hafta sonra satmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yabancılar olsun böyle ellerinden bir önce çıkarıp böyle oyunu bilmeyen insanlar piyasayı düşürmek istiyorlar. Hem de hemen böyle plat elde edeyim diye o işte 89 yazıyor, 88 yazıyor, 87, o 85 yazı yaza Arcane'nin modunun yani platın değerini düşürüyorlar. O yüzden eğer satacaksanız hemen satmayın. Bu her mod için geçerlidir arkadaşlar, unutmayın. Şimdi Operasyon Jade'de gittiğimiz zaman arkadaşlar bakın mesela burada ben şeyi yapmaya çalıştım. Sizlere bir info daha vereyim. Burada normalde ben tek başıma Steel Pet'lisini yaptım, bitirdim ama gerçekten çoğu insan Steel Pet'le oynamayı tercih etmiyor. Normal bir şekilde sadece buradan parçalarını kazanmak istiyorlar arkadaşlar. Yani sizlere tavsiyem, sizler de aynı o şekilde kendi normal bir modunuzu kazanmak istiyorsanız elde edebilirsiniz. Onun dışında burada dur lan, lan dur oğlum dur. Hayır. Hayır lan. Aa, hayır. Bir dakika dur. Yanlış yere gidiyorduk az kalsın lan. Bir dakika. Abi şunun birazcık daha şey ayarını yapmam lazım. Parlaklık ayarını göremiyorum hiçbir şey. Gerçekten göremiyorum. Nereden ne olduğu zaman bazen göremiyorum arkadaşlar. Ondan sonra burada bizim yani şu anda 11 gün kaldı. Eğer bu videoyu bir gün veya 2 gün sonra izliyorsan gerçekten değerlendirebilirsin. Bu arada sizlerden bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar oyuna yeni başlayan arkadaşlara veya oyunu öğrenmek isteyen arkadaşlara video çeken bir insanım. Sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen Türkiye'de Warframe geliştirmek için like'larınız gerçekten çok önemli. Yani eğer like atmıyorsanız veya buraya kadar gelip aman ya kardeşim hadi söz geç anlat diyorsanız like atmanız ve yorum yapmanız, abone olmanız gerçekten yani benim için ve en azından Türkiye Warframe'e 2-3 tane kanaldan birisiyiz arkadaşlar içerik üreten. Buradan hızlı gezinmeden arkadaşlar ben Ordis'e gidiyoruz. Ya ben değil, hepimiz Ordis'e gideceğiz. Şimdi işlevsiz modları ilk öncelikle nasıl değerlendirebilirsiniz?
Do you see anything you would like?
Bakın burada normal bir şekilde ilk öncelikle tabii ki de Jade'in kalıbını almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada Jade'in şeylerinizi alalım ilk önce.
Jade's light will be returned through the life-giving fire of our sun.
Jade'i bir yapalım. Burada siz de benim gibi yapmadıysanız eğer Jade'i alabilirsiniz. Burada direkt bunlara yönelmenizi tavsiye etmiyorum. Burada en baştan başlayın abi.
Are you going to use that to
Tak diye ilk önce modlarınızı bitirin arkadaşlar. Bunları birleştirin. Bir tane daha artar ya da işte çok uzun bir süre oynadığınız zaman zaten bunları da satış yapabilirsiniz.
restore balance to the system?
Ama burada unutmayın, en önemli olan arkadaşlar sizin elinizde olmanız. Yani hesabınıza 2-3 tane plat gelecek diye buradaki elinizdeki Arcane'i 10 platı 15 platı lütfen satmayın. Bunu satacaksınız da ilk önce kendinize bir tane Arcane tamamlayın. Ondan sonra diğer bir Arcane'i tamamladıktan sonra satmaya başlayabilirsiniz. Arcane Ice Storm ya, o kadar pahalı bir Arcane değil. Hani yaptığınız zaman normal bir şekilde alabilirsiniz. Ondan sonra Harmony'nin buradan kalıp, çok özür dilerim, kalıbını alıp buradan arkadaşlar bakın bir de skinini aldığınız zaman da normal bir şekilde zaten o şeyde kullanabiliyorsunuz.
Operator is not working alone. So many Tenno have come together to help Jade.
Yani hikayedeki skin'i burada alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Tough choices.
Bir de sizlere bir taktik daha vereceğim. Yani taktik bu değil zaten, bunu biliyorsunuzdur diye umarım, tahmin ediyorum. Bazı arkadaşlar, özellikle benim Discord sunucumda beraber oynadığımız çok arkadaş var ve eğer daha Discord'ımızı bilmiyorsanız yorumların altına koyarım. Discord'da oynadığımız çoğu arkadaşlarım, ben bir şey fark ettim. Abi boostsuz oynuyorlar. Yani boost nedir arkadaşlar? Bakın burada en önemli zaten hesabınızda sürekli olması gereken boostlardan birisi kaynak arttırıcı. Mesela atıyorum siz bir saatte atıyorum işte 100 farm yapıyorsanız bunu aldığınız zaman bir saatte 200 farm yapacaksınız. Bu da size bir saat kazandıracak. Warframe'de her şey zamana bağlı olduğu için zaman çok değerlidir. O yüzden hani 40 platım gidecek diye sakın üzülmeyin. Siz zaten bunu hayli hayli ekstra bir şekilde kazanacaksınız. Onun yanı sıra diğer zaten bakın ben özellikle yeni başlayan arkadaşlar için bir seri halinde zaten 6-7 tane plat kasma videosu çektim. Hani bunları nasıl elde edebilirsiniz veya nasıl kazabilirsiniz? Sakın bu elinizdeki modlar bir hafta, bir buçuk hafta geçmeden satmayın arkadaşlar. Tabii ki de sizin kendi özgür iradeniz, satarsanız sadece zarar edersiniz. Yani bunun söylemem gereken başka bir konusu yok yani. Zaten bu videoda da başka bir konuşulacak bir şey de yok. Operasyon Jade gerçekten çok önemli bir operasyon. Ben başlı başına sadece bunun bir video olmasını istedim. Ha şimdi bilen arkadaşlar illa olacaktır aranızda. Operasyon Jade'i tabii ki de, ama belki de bu operasyonun öneminin ne kadar yüksek olduğunu bilmeyip hani bu operasyon yerine arbitasyon yapan arkadaşlar vardır.
Ordis went mad for so many milliseconds that he realized that each time he claims something, he makes something else
Arkadaşlar ben arbitrasyonu ne kadar çok sevsem de mecbur bir şekilde bu Bu gidene kadar yani burada oynayalım ki en azından hem sizin ticareti döndürebilmeniz için hem de Warframe ticaretinin dönmesi için gerekli olan şeylerden, yani en azından cep plat girer arkadaşlar cebinize, her neyse. Onun dışında Discord'umuza tabii ki gelen arkadaşlar hep beraber bir aile gibi Discord'da zaten oyunlar oynuyoruz. Bizim Discord'umuz bir aile Discord'u gibi oldu. Bayağı çok güzel arkadaşlarımız birlikte orada hep beraber birleşip Warframe oynuyoruz. Yorumların alt kısmına bırakırım. Onun dışında dediğim gibi arbitasyonu şu anda hani çok can alıcı bir arbitasyon gelir, böyle STR'li bir arbitasyon gelir arkadaşlar. Güzel bir arbitasyon gelir. Hep beraber gelir gireriz arbitasyona Discord'umuza gelen arkadaşlara. Diyeceğim, anlatacağım şeyler bu kadar. Bilen arkadaşlar varsa gerçekten hani bir şey yazmalarına gerek yok. Çünkü yani yazsa da bilirler yorumlarda. Ben bu ana kitlenin Warframe'in yeni Türkiye'ye öğrenmiş ve bir şeyler yapmaya çalışan kitlelere sunmaya çalışıyorum. Çünkü Warframe'i görüyor adam internette, çok güzel bir oyun, Türkçe, hikayesi de var. Giriyor oyuna, işte hikaye modunu, story modunu bitiriyor. Ondan sonra oyunda bir amacı yokmuş gibi böyle ortada bön bön geziyor. Bu olmasın diye Discord'umuzu zaten kurduk, açtık. Yıllardır olan bir Discord'um var benim. Bu Discord'umuzda toplanıp Warframe oynuyoruz arkadaşlar. Yaptığımız tek şey bu. Yaptığımız tek şey yeni gelen oyunculara desteklemek. Eğer zaten çok yüksek derecede Warframe bilginiz varsa gelip yeni gelen arkadaşlarımıza da yardım edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Daha güzel günler geçirmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum efendim.